Merhabalar. Önümüzdeki hafta bayram. Size bayram sabahı pişireceğiniz çok lezzetli, çok farklı bir börek hazırlayacağım. Bu börek ismi alt üst börek. Yani altında ve üstünde hamuru olacak. Biraz börek, biraz poğaça kıvamında. Çok değişik ama gerçekten lezzetli bir börek. Böreğimiz için unumuz, peynirimiz ve peynir karışımı maydanozumuz, yumurtamız, tereyağımız, yoğurt ve tuzumuz var. Hemen böreğimize başlayalım. Öncelikle unumuzu tepsimize dökeceğiz ve hafif bir çukurluk elde edeceğiz. 400 gram kadar unumuz var burada ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ekliyoruz. Şöyle unumuzun arasına 2 adet yumurtamızı kıracağız. Ondan sonra diğer yumurtamızı. Tereyağımızda önemli bir nokta var. Muhakkak oda sıcaklığında ve böyle küp doğranmış olması gerekiyor. Şimdi onu da hemen ekliyorum hamurumuza. Ve yaklaşık bir yemek kaşığı dolusu kadar da yoğurt ekliyorum. Malzemelerimizi unla karıştırmaya başlıyoruz. Yumuşak bir hamur elde edinceye kadar karıştıralım. Evet, böyle karıştırıp iyicene yağı ve yoğurdu una yedirmeye çalışıyoruz. Evet, yavaş yavaş güzel, yumuşak, özlü bir hamur olmaya başladı. Unun ayarı tam tuttu. Çok da fazla un koymayın. Sertleşince bu kez çok kuru bir hamur olur. Kıtır olması için de çok güzel olmaz. Böyle yapıp bir 5 dakika kadar toparlayıp dinlendireceğim. Hamurumuzu şöyle topluyoruz. Bir 5-10 dakika kadar dinlendireceğiz. Bakın yumuşak, çok sert olmayan, orta sertlikte ama aslında yumuşak bir hamur. 5 dakika kadar dinlenip ondan sonra da açacağım. Şimdi hamuru açacağım. Fakat size bir şey söylemek istiyorum. Bu hamuru bir kağıdın içine açacağım. Biraz ıslattım. Bakın içinde sular geldi. Bunu biraz ıslatacağım. Çünkü hem oynamasını engelleyecek açarken hem de kağıt çok hareket etmeyecek. Evet, şimdi hamurumuzu yaptık ve ikiye böleceğiz. Çünkü bunun ismi alt üst böreğiydi. Bu şekilde ikiye böldükten sonra diğerini de açacağım. Bakın hiç hareket etmiyor kağıdımız. Şimdi kare şeklinde açmaya çalışacağım. Hamurumuzu şöyle kare şeklinde açıyoruz. Yaklaşık yarım santim kalınlığında olmalı ve ara ara şöyle düzelterek açıyoruz. İsterseniz bir kalıbınız varsa ya da bir borcam, onun içine de açabilirsiniz. Ben hani bu şekilde açtım çünkü daha rahat ediyorum.
Hamurumuzu açtık. Şimdi fırınınızı 180 derecede ısıtalım. Çünkü öbürünü açıncaya kadar ki ısı yeterli olacak. Şimdi onu ben hemen şöyle bu şekilde düzelterek fırın tepsisine aldım. Şimdi ikincisini açacağım. Ondan sonra da araya peynir koyup üzerine de diğer hamurumuzu kapatacağım. İkincisini de açtım. Diğerine yakın bir şekil vermeye çalıştım. Yuvarlak olursa şöyle kenarlardan o şekle uygun bir kare yapabilirsiniz. Alt üst böreğimizin hamurlarını açtım. İncelikleri yaklaşık yarım santim kadar olacak. Lütfen çok kalın açmayın. Bu kez çok hamurlu olacak. O yüzden şimdi bunların arasına peynirleri yerleştireceğim. Evet, şimdi alt üst böreğimizin arasına konulacak peyniri söylemek istiyorum. Peynirimiz lor peyniri, dil peyniri ve beyaz ezine peyniri karışımı. Siz arzu ederseniz evde başka peynir de kullanabilirsiniz. Keçi peyniri de olur. Ama rica ediyorum kuru bir peynir olmasın. Çünkü kuru peynir hamuru daha da çok kurutacaktır. Böyle birazcık ıslaklık verecek peynirler kullanabilirsiniz. Peynirimizi yaymaya başlayacağız şimdi. Şöyle. Çok güzel yaydık peynirimizi. Şimdi üzerine ince doğranmış maydanozlarımı ekleyeceğim. Ondan sonra da alt üstü böreğin diğer üst hamur kapağını da üstüne yerleştireceğim. Maydanozlarımızı da şöyle ekliyoruz. Arzu ederseniz dereotu, nane, fesleğen gibi yeşillikleri de kullanabilirsiniz. O tamamıyla sizin sevdiğiniz aromalara göre değişiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi iyicene serpiştirdik. Öbür hamurumuzu üstüne alacağız. Evet, öbür hamurumuzu üstüne alacağım. Şöyle kapak gibi kapatacağım. Kenarlarını şöyle kapatacağız. İsterseniz şöyle de çatalla şöyle şekiller verebiliriz.
Bu çok güzel bir börek. Muhakkak evde deneyin. Çok da lezzetli ve içindeki peynirin yoğunluğu, hafifliği gerçekten ayrı bir lezzet veriyor. Gördüğünüz gibi çok güzel kapattık. Şimdi biraz üstüne yumurta sarısı ve yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ karışımından şöyle bir karışım hazırladım. Onun üzerine süreceğim. Çok güzel yumurta sarısıyla sıvı yağını üstüne sürdüm. Şimdi de yine çatalla şöyle bir şekil veriyorum. Ve gerçekten bu böreğin hem görüntüsü hem de tadı çok güzel. Çatalla böyle güzel bir çizgiler yaptık. Bunun üstüne arzu ederseniz susam, çörek otu, haşhaş tohumu, o size bağlı. Hani insanlar bazen böyle seviyor, bazen de üstüne bir şeyler. Ben böyle çok az her tarafına karışık biraz haşhaş tohumu, biraz çörek otu ekleyeceğim. Evet, böreğimizi güzel süsledik. Alt üst börek anlamı zaten altında üstünde hamuru, ortasında peyniri. Şimdi ısıtılmış 180 derece fırında üzeri güzel nar gibi kızartana kadar pişireceğiz. Evet, böreğimiz pişti. Çok güzel nar gibi kızardı. Onu ılıdığı zaman güzel dilimler halinde şöyle kesip servis edeceksiniz. Şu an çok sıcak, kesemiyorum ama bu şekilde pişecek. Gerçekten nar gibi de kızardı. Çok da güzel gözüküyor. Kokusu da çok güzel. Muhakkak deneyin ve bayramda güzel sabah kahvaltısında bizi hatırlayın.